Bu kardeşiniz sizlerle beraber hiçbir zaman kimseyi ötekileştirmeden, kimsenin işine ekmeğiyle oynamadan çalışmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Hiçbir zaman gelip ucuz siyaset, adam kandırmak bilmem ne yok. Belediyecilik insanların yaşamını kolaylaştırmaktır. Herkesle barışık olacağız. Siyaset üstü davranacağız. Ben 5 yıllık süreçte helallik alırım. Önce derim ki sizlerin oyunu, verdiğiniz o kutsal oyları namusum gibi koruyacağıma söz veririm. Meydanlarda söz vererek geldi bu kardeşim. Bugüne kadar da hiçbir kimseyi, 28 yıla girdim siyasette, 28 yıldır çalmadan, çaldırmadan önce Allah'ına sonra da halkına hesap veren bir kardeşiniz olarak aranızdayım. Ve bundan sonra da 1,5 yılda bu meydanlarda, Antalya'da, televizyonlarda, basın önünde verdiğim sözleri tek tek yerine getireceğim.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.